Telefonumu açmayınca anlamıştım bir gariplik olduğunu ama hiç Berk'le kavga edeceği falan aklıma gelmemişti yani.
Vallahi dün gece anormallikler gecesi olmuş. Doruk'un Berk'le kavga etmesi. Sonra seni Tolgalarda bulmam falan.
Ömer sen hiç Tolga'nın babası hakkında bir şey biliyor musun?
Ne gibi?
Ne bileyim, çok garip, itici bir adam. Ya dün hiçbir şey yokken bir anda Tolga'ya bağırmaya çağırmaya başladı. Bana dedi ki sen bu gerizekalıyla niye arkadaşlık yapıyorsun? Bayağı çocuğu aşağıladı yani.
Yani çok şaşırdım diyemem. Hatırlıyorsun okulda herkesin önünde tokatlamıştı çocuğu.
Evet.
Normal bir ilişkileri olmadığı belliydi.
Vallahi üzüldüm ben.
Aynen yazık. Fatoş abla ben sana bir şey diyeceğim.
Ha buyur söyle.
Dün hani saatler eksik falan demiştik ya.
Hı.
Eksik falan değil. Ben aldım.
Siz mi aldınız?
Evet ama yarın yerine koyacağım hiç merak etme. Hatta bugün koyacağım.
Yani siz öyle diyorsanız. Afiyet olsun.
Sen ne zaman konuşacaksın Akif Bey'le?
Okuldan önce. Hatta ben kaçayım geç kalmayayım. Okullu fıstığım iyi dersler.
Ablacığım, senin bir şey mi var?
Evet, ben de büyüdüm artık. Ben de okula gidiyorum.
Ee?
Yani artık partilere ben de katılabilirim demek bu. Uyutmayın beni.
Bak bak bak. Sen partiye katılamadın diye bozuldun mu yoksa?
Evet öyle.
Ya fıstığım senin istediğin parti olsun. Doğum gününde en güzelini yapacağım ben sana. Hiç merak etme.
Ne? Gerçekten mi? Yaşasın.
Gördün mü ya, trip atmaya da başladı.
Bozulmuş işte çocuk ne yapsın? Hadi kaçtım ben görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bana bak İsmail. Bu çocuklar bizim başımıza büyük dert olacak ben sana diyeyim.
Ne oluyor Fatoş? Nereden çıktı şimdi bu?
Hani bu geçen gün kayboldu diye bahsettiğim saatler var ya.
Evet.
Karakola gidelim dedik hani.
Evet.
Çıktı saatler meydana.
Neredeymiş?
Ömer Paşa'da. Merak etme yerine koyacağım ben diyor bir de.
Tamam işte yerine koyacakmış. Vardır bir bildiği.
Ya Allah aşkına ne bildiği olacak İsmail ya ne bildiği olacak? Yani satıp yiyecekti belli ki ben görünce rahatsız oldu. Hayır başka ne olacak bildiği?
Of Fatoş ya, of Fatoş ya. Çekemedim gitti çocuklar ya. Ne